Selam millet, bugün lucid rüya hakkında konuşacağım. Lucid rüya bilinçli rüya demektir. Kişinin rüyada, rüya içindeyken rüyada uyanmasıdır. Yani bir nevi ben rüyadayım, rüyanın içerisindeyim, bunun bilincindeyim diyebilmektir. Ve bunun daha da ilerisi düşünceleri vasıtasıyla düşüncelerine göre rüyayı yönlendirmesidir. Bunun için öyle rüya evrelerini falan çok fazla bilmeye gerek yok. REM evresini bilelim yeter. Zira rüyalar ya da rüyalarımız ya da lucid rüya yapabilmemiz için genelde REM evresinde gerçekleşmektedir, ortaya çıkar. Bu da yaklaşık ilk uykumuzdan 90 dakika sonra gerçekleşir. Ama bu 90 dakika sonra olacak diye bir kaide yok. Çünkü uyuduktan sonra REM evresine geçişlerimiz çeşitli zamanlarda olabilmektedir. Eğer akıllı bir bilekliğiniz varsa ve uyku takibi bu bileklik yapabiliyorsa oradan ne sıklıkta REM evresinde olduğunuzu görürsünüz. Ben de bununla ilgili kendi REM evrelerimi gösteren bir fotoğraf paylaşacağım videonun içerisinde. Bu kısa bilgiden sonra şöyle bir soruya geçebiliriz. Çeşitli yöntemlerle herkes lucid rüya yapabilir mi? Evet, yapabilir. Çünkü lucid rüya öğrenilen bir davranıştır. Öyle doğuştan gelen bir özellik falan değildir. Sadece çeşitli tekniklerle çalışma gerektiriyor bunu yapabilmemiz. Düşünsenize lucid rüya yaparak dünyada yapamadığımız şeyleri yaptığımızı. Mesela siz neler yapardınız? Yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Okumuş oluruz en azından neler yapmak istediğinizi. İnsana heyecanlı geliyor işin açıkçası. Lucid rüya, çünkü lucid rüya iç dünyamızı, bilincimizi, bilinçaltımızı, beş duyu organımızda hissettiğimiz her şeyi gerçek hayat kadar bir gerçeğe, realiteye dönüştürecektir. Aynı gerçek hayatımızdaki gibi orada da bir yaşam, sanal bir yaşam ortaya çıkartıyoruz yani lucid rüya yaparak. Şimdi diğer soruya geçelim. Lucid rüya bize ne fayda sağlar? Yani bunu neden yapmalıyız? Ne işe yarar? Yapmalı mıyız, yapmamalı mıyız? Burada yapıp ya da yapmama konusunda bu size kalmış bir durum. İster yaparsınız, ister yapmazsınız. Yani herkesin böyle deneyimleri kendine özgü oluyor çünkü genelde. Ama lucid rüyayla her türlü isteğimizi, gizli saklı düşüncelerimizi, dürtülerimizi gerçekleştirebiliriz. Yani bu bile insana belli bir heyecan veriyor. Mesela normalde nefessiz bir şekilde denizde yüzemeyiz ama lucid rüyanın içerisinde bir okyanusun altında nefessiz bir şekilde yüzebiliriz. Ya da kanatsız bir şekilde uçabiliriz, uçmak gibi yani. Daha da önemlisi bir fobimiz varsa ya da bir korkumuz varsa dünyada onunla yüzleşebiliriz. Köpek ya da yılan korkusu gibi ya da herhangi bir varlık korkusu gibi. Bu korkularla yüzleşip çıkış yolu kendimiz bulabiliriz. Ve bu da bilinçaltımızda gerçekleşeceği için normal hayattaki dünyamızı da etkileyecektir. Yani tüm bunlar sizin hayal gücünüz ya da düşüncelerinizle ilgili olarak değişecektir. Burada bir kişinin lucid rüya tecrübesinden biraz paylaşacağım, aktaracağım. Lucid rüya yapan kişi dedi ki sürekli bir kabus görüyormuş ve o kabuslarda bir varlık karşısında çıkıyor. Bu varlıkla ilgili rüyasında neden çıktığını, niye onun peşini bırakmadığını falan sorup ondan kurtulduğunu bana söyledi.
Şimdi lucid rüya görme yöntemlerinden bahsedelim biraz. Bu yöntemlerden bahsederken REM uykusu ile ilgili yöntemleri değinmeyeceğim. Çünkü o yöntemler biraz zor ve uzmanlık gerektiren bir alana giriyor. Çünkü bunu anlatmak için bilmiyorum. Acaba anlatan kişiler o yöntemleri uyguluyor mu? En basit yöntemlerden bahsedeceğim burada. Yapabileceğimiz masrafsız yöntemlerden. Bence en önemlisi burada bir rüya günlüğü tutmaktır. Her gün uyandığınızda rüyalarınızı ve rüyanızda yaşadığınız her şeyi not edin. Not edin, not tutun yani bununla ilgili. Tekrar eden cisim ya da kişiler, insan ya da varlık, eşya var mı? Bunları da not edin. Bu noktalar çok önemlidir. Çünkü bunlar rüyada olduğumuzu anlamak için ileride kullanabiliriz. Yani sürekli tekrar eden bir insan var mı? Ya da tekrar gördüğünüz rüyalar var mı? İçerisinde nesne var mı? Bunların hepsini not edip belli bir zaman sonra rüyalarımızın içerisinde belirleyip rüyada olup olmadığımızı anlayabiliriz. Rüya günlüğü yazmak kesinlikle rüyalarımızdaki farkındalığı artıracaktır. Burada eğer rüyaları hatırlamakta güçlük çekiyorsak ilk başlarda, çünkü genelde rüyaları sabah hemen uyanır uyanmaz hatırlarız, sonra unuturuz. Sabah tabii ki bunları not etmek insana zor gelecektir, üşeneceğizdir. O yüzden bir tane anahtar kelime belirleyebiliriz. Sabahları uyandığımızda o anahtar kelime bir kapının kilidini açması gibi rüyamızı açan bir kelime olmalıdır ve zincirleme bir şekilde bize rüyalarımızı hatırlatmalıdır. Zaten hatırlatacaktır da. İkinci olarak da 5N1K yöntemini uygulamalıyız. Yani gün içerisinde rüyada olup olmadığımızı kontrol etmeliyiz. Gerçeklik yöntemi gibi aynı. Kendinize sorular sorun. Eğer mantıklı cevaplar alıyorsanız rüya dünyadasınızdır. Mantıksız cevaplar alıyorsanız ya da mantıklı bir olayla karşılaşmıyorsanız ya da mesela ne bileyim dünyada yapamayacağınız bir şey yapabiliyorsanız o zaman rüyanın içerisinde olduğunuzu fark edebilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz lucid rüya yapabilmek için? Onları tekrar sıralıyorum. Rüya günlüğü tutuyoruz. Gerçeklik kontrolleri yapıyoruz. Rüyalarımızda tekrar eden durum, kişi ya da nesneler varsa bunları belirleyip zihnimize not ediyoruz. Aklımıza kazıyoruz. Eğer sabredersek bir süre sonra emin olun ki lucid rüya yapabilirsiniz. Tabii bu sık sık olmaz. Belli aralıklarla olur. Zamanla gelişebilir. Tabii bu sizin inancınıza, sabrınıza ve çalışmanıza bağlı. Çünkü lucid rüya önce de söylediğim gibi zamanla öğrenilen bir özelliktir. Öğrenilen bir şeydir. Yani öyle herhangi bir yetenek gerektirecek bir durumu yoktur. Son olarak lucid rüya zararlı mıdır? Yani madalyonun bir de öbür yüzüne bakalım. Bize zararı olur mu? Riskleri var mıdır? Şimdi bilinçli rüyamızda ya da lucid rüyada kabus görürsek sık sık ya da varlıklardan korkuyorsak, kötü varlıklar karşımıza çıkarsa, artık bilinçaltımıza göre bu değişecektir çünkü. Bunlardan çok korkarsanız psikolojiniz bozulabilir. Uyku düzeniniz bozulabilir. Bu da normal gündelik yaşamımızı etkileyecektir. Fizyolojimizin bozulması. En azından kendimizi yorgun hissedeceğiz ve günlük işlerimizi yaparken yorgun olacağız yani. Böyle olması bile insanı kötü duruma düşürebilir.
Ya da psikolojiniz bozulabilir. Bu daha kötü bir şey. Ya da şu oluyorsa rüyalarınızda hep yapmak istediğiniz şeyleri yaparsanız, yani gitmek istediğiniz yerler, yapmak istediğiniz şeyler, dünyadaki yapamadığımız şeyler, bu durumda da rüyalarımıza sıkışıp kalabiliriz. Bu da sürekli bizim uyumak isteğimizi ortaya çıkaracaktır. Bu da biraz problemli bir durumdur. Yani böyle riskleri olabilir lucid rüyanın. Bunu aklınızdan çıkartmayın yaparken. Bununla ilgili bir film önerim olacak. Inception filmi. Belki bunu izlemiştirsiniz önceden. Leonardo DiCaprio'nun oynadığı güzel bir film. Tekrar izleyebilirsiniz ya da izlemediyseniz kesinlikle izleyin. Lucid rüyayla ilgilidir tamamen. Ekstra olarak bir de bir tane de şarkı önerim olacak. Franz Ferdinand'ı belki duymuştursunuz. Rock müzik yapar. Bir grubu vardır. Güzel müzikleri vardır. Eğer rock müzik dinliyorsanız bu şarkıyı da dinleyin. Çünkü ilginç bir şekilde Franz Ferdinand'ın bu şarkısı İstanbul'la ilgili. Çünkü İstanbul'un üzerinden uçuyorum. Yanıma gel diyor birisine şarkı sözlerinin içerisinde. Şarkıyı da açıklama kısmına bırakacağım filmle birlikte. Franz Ferdinand Lucid Dream şarkının adı da. Direkt şarkının adı da Lucid Dream burada. Buraya kadar izlediyseniz ya da dinlediyseniz kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yorum yazarsanız da iyi olur. Sağlıkla kalın. Kendinize dikkat edin.